Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hesabımdan çıkıp başka bir hesabım var. Ona geçeceğim. Şifreyi görmezsiniz. Kimse zaten tahmin ediyor. Yani böyle yapacağım kadar. Neyse. Evet, Brookhaven'a gireceğim. Anne! Bana şey getir, hıyar. Ya hıyar hıyar. Ya oğlum videodayım ya. Chat'i kapatacağım ya. Robux'um yok burada. Ama karakterim çok havalı. Oh yeah. Evet, magazin dede. Ben şimdi reklam yaptım. Bir dakika. Oh yeah. Rüzgar Hanım geliyor. Hanım. Bir daha. Rüzgar Bey geliyor. Cumartesi. Cumartesi. O sırada ben video çektikten sonra o monem kırık olmuştur. Bra. Bir dakika chat. Şu an bir çocuk neyse. Evet, küçülerim. Karakterim neyse. Evet, aslında böyle bir karakter yapacaktım. Popcat olacaktım. Robux'um yetmedi. Evet, bu kadar çok duygusal. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün auto clicker. Bunun gizli yerini galiba biliyorum.
Adamın asansörü nerede? Ya bakın ben bu evleri çözemiyorum. Bunun bankası bir yerde ama. Lan. Burada olması gerekiyor. F6. Lan. Nerede olabilir ya? Adam bir ara videoda gördüğümde adam böyle açıyordu. Yani ben ilk defa bir mantıksız bir şey yaptım. Bakayım. Hayır, romantede değilim. Defa. Yok, meşaleyle gireceğiz. Hadi bismillah. Tuttur. Dur, nasıl bir şey?
Hıyar mı dedin sen?
Ha.
Başka yok ona göre. Bu pastayı yemiyor musun?
Ha. İlk şeyinde güzeldi, şimdi değil. Tuzlanmış mı?
Evet.
Ha. Şimdi yemeyeceğim. Videodayım. Hıyar ASMR. Evet, banka soyulmuyor. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu şeyi değiştirmek değiştirirsem değiştireceğim. Discord'dakini de değiştireceğim. Süleyman Çakır yapacağım. Kurtlar Vadisi'nde miydi o neydi? Hani böyle adam böyle yapıyor. Ondan koyacağım. Ama kaç aboneyiz ona bakalım bir. Abartmayalım da o zaman. Evet bakın. 23 aboneyiz. 25 abonede direkt öyle yapıyorum. Tamam, söz diyorum bak. Bu kadar.